Üşüyeceksin, içeri gir hadi.
Olmaz. Şimdi Kader beni böyle görmesin. Zaten çocuğun ilk okul günü berbat geçti. Siz de o abiniz iğrenç biri.
Öyle. Senin kız kardeşin de öyle. İkisi de birbirini bulmuşlar.
Siz niye benim yüzüme bakmadan konuşuyorsunuz ya? Kardeşimin rezaleti bana mı ulaştı?
Saçmalama. Gerginim sadece.
Keşke bu eve hiç gelmeseydim. Keşke.
Bir şey mi oldu Kader?
Sana bir şey sorabilir miyim Hayal abla?
Hı, tabii gel.
Zeynep abla benim için mi bu eve geldi?
Evet, yani sana bakmak için geldi. Bir şey mi oldu?
Hiç. İlkim abla da benim yüzümden gitti.